Kraliçe Victoria'nın yaşamı ve saltanatı hem bir bireyin kişisel hikayesi hem de bir ulusun kolektif hafızası haline geldi. O genç yaşta tahta çıkıp kişisel zaafları, uzun yasları ve güçlü iradesiyle monarşiyi törensel bir sembole dönüştürürken aynı zamanda İngiltere'nin küresel bir güç olarak yükselişine tanıklık etti. Viktoryen ahlak toplumsal yaşamı disiplin altına alarak bir düzen ve saygınlık ideali yarattı. Edebiyat, sanat, mimari ise hem bu düzeni yansıttı hem de yeri geldi sorguladı. Victoria çağı sanayi devriminin etkisiyle şekillenen şehirleri, üzerinde güneş batmayan imparatorluğu ve ahlakın katı ama çelişkilerle dolu anlayışıyla tarihe geçti. Bugün geriye dönüp baktığımızda Kraliçe Victoria'ya alelade herhangi bir hükümdar diyemeyiz. Onun yarattığı miras bugün modern İngiltere'nin taşlarını döşedi. İnatçılığı, görev bilinci ve devletine duyduğu bağlılık sayesinde özel hayatındaki zaaflarıyla yüzleşip